Şimdi draft'a girip alıyoruz abi. Hem de coin'le giriyoruz. Coin'le girdiğimiz bu draft'tan oyunun bize vermediği o güzide kartları alıyoruz abi. Ha, sabah Rivals var tabi. Abi canım ne alalım? Neymar tabii ki. Düşünmeye gerek mi var dostum? Hissettim satılabilir Mbappe. Aynen öyle. Bir şey soracağım. P C oyuncuları PlayStation beş oyuncularına oyun içi ekleyebiliyor mu? Sanırım ekleniyor dostum. Denemedim. Ama ekleniyor olmalı. Buradan ayaksız Nakata'yı aldım. Buradan Ronaldinho. Vay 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 kardeşim benim ya. Vay Yaya Toure. Vay vay. Neymar artı Ronaldinho. Bir düşünsenize. Yaptığım skill'leri bir düşün. Samba ya. Mahvedeceğiz ortalığı. Kimsiniz abi siz? Sen şey misin? Lengthy misin? Çeviklik, güç değilsin dostum. Keen sen? Sen Lengthy'sin de elli iki hız ne kanka? Koşma hiç. Seni alayım. En azından Hunter basılı. Buradan Tomori. Buradan kim lan bunlar? Topu mu alayım ya? Oo, Navas gölgeli gelmiş, gel. Oo, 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 oo dostum. Teo'yu alalım buradan da. Kaleye İtalya Ligi falan var mı? İspanya. Tak. Atebor. Mukiele'yi alalım. Rozier selam olsun, gel. Valverde okey şimdi. Yaya Toure Valverde orta sahası yaparız. Okey. Bize ne lazım şu an bakayım bir. Stoper bir lazım. Onun dışında aa, forvet olsa fena olmaz. Bir tane kanat falan çekeriz herhalde ya. En kötü Diaz'ı oynatırız hani kanatta. Platform kimliği. Nick'le aynı. zgocbrayt'tır. Mendy. Yani başka alacak bir şey yok zaten. Gel. Sağım solum bek doldu ya. Çıkmadı hiçbiri. Hiçbiri çıkmadı. Ne yapacağız? Openda'yı mı oynatalım? üç üç. Yüksek düşük. Kanatta oynadı gibi ha. Şimdi forvetin hmm, Neymar'ı mı? Ronaldinho neymiş? Yüksek düşük. Neymar yüksek orta. Tamam, Ronaldinho'yu forvete attık. Keme Neymar'ı çektik. Bir kanat Nakata. Öbür kanat Hoffman, sen kimsin dayım ya? Öbür kanadı Diaz'ı atacağız. Aynen. Ortaya da Valverde. yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört gel. Ronaldinho forvette iş yapar ya bence. Oynarız yani. Tomori yeter yeter. Haaland Mbappe ikilisi diyorsun ha? O tarz. Gerçi üç oyuncu değişikliği hakkı yoktu değil mi? Bu oyunda beşti. Atarız Mendy'yi falan, mantıklı. Theo'yu çektim stopere. Mendy'yi beke attım. E tabi bu eleman iptal galiba. Ne oldu lan?
Torreira yapıştı adeta topa ya. Helal lan Bono. Çok iyi çıkardı. Ronaldinho ah lan. Atar mı plaseyi? <laughs> Kaçırır mı ya? Dans etsene bir. Aynen. Samba. Hadi canım. Büyük şans. Büyük şans anı Bright'lar United adına. Bak. Nakata ayaksız. Attı pası yukarı. Maldini. Geçirir mi hiç o topu? Yaramadık içeriye. Neymar sever. Neymar. Ter Stegen değmiş lan. Nasıl çıkardı onu? Vallahi çok keyifli bir ileri attı oldu. Neymar artı Ronaldinho. Akışkan. Bomboş Ronaldinho. Reverse'ünü yaptı. Kaleciyi geçti. Ronaldinho. Dansını edecek. Bam. Aynen öyle Deniz. Sever.
Nice.
Sever. Aa, buna kırmızı ama bak çifte daldı. Eyvallah hocam. Ronaldinho şu duruşun güzelliğine bakın. Ronaldinho ne oldu? Ter Stegen çıkarmış. Biz çıkaramıyoruz. Luis Diaz dokunuşun güzelliğine bakın. Tomatic. İtalyanlar her zaman sıkıntı olmuştur abi FIFA'da. Her zaman. üç sıfır dakika otuz beş adam quit.
Hemen bir oyuncu değişikliği tak tak tak. Yani hadi o topu kurtardın. Tamam mı? Hadi bu Trivela'yı da kurtar dostum. Helal lan. Pası bile attırmadı. Body feint tarzı diyorsun ha? Italiano gameplay. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok dostum. Ya Nakata bir tane daha at be kardeşim. Lan. <laughs> Aferin Neymar. Aferin oğlum ha. Nice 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 nice. Gol sevinci yapmadı değil mi bize bu? Yaptıysa bir dahaki golde atalım. Ben hatırlamıyorum. Ha? Ne oluyor? Helal olsun. Aşağı çekti kaleciyi. Beynimin içine girdi herif. Görüşürüz kardeşim. Devam. Üf, üf. Uy, bu kale iyiymiş bu arada. Bono. La Liga kadronuz varsa düşünün. Bayağı iyi.
Yani öyle savunmazsan reis atarım, kusura bakma da. Ciciz. Toplam bir maç olmadı değil mi? Nadir oyuncu artı altın. <coughs> Toplam bir maç oldu bu arada ya. Bir maç sanki full mü oynadık? Yok. yetmişe kadar falan oynadık, altmış yetmişe. Hadi şarkıya özel haydi. Sağ kanat desene be kardeşim. Sağ kanat desene ya. on beş K verdik draft'ı, girdik winledik, zarar ettik diyecektim, etmedik. Parasını çıkarttı draft. Yani verdiği, verdiğimiz parayı çıkarttı.